Cem Bey, bu cüret bir kulüp başkanını tehdit edip tokatlamak, sonra bunun kayda alınması, sosyal medyaya kim sızdırdı elbette bilmiyoruz ama yani bugün de yani yer yerinden de oynamadı. Öyle bir gündem maddesi olarak geçip gidiyor. Bu sizi şaşırtıyor mu?
Kadar şaşırtmıyor. Türkiye'nin normali bu artık. İşte geçtiğimiz birkaç aya kadar ne kadarı düzeldi onun da bilmiyorum ama Türkiye kara para aklamada gri listede olan bir ülkeydi. Hangi ülkeler var orada bir bilseniz utanç duyarsınız. Oradan da nasıl çıktık, ne kadar çıktık onu bilmiyorum henüz ama o gri listeden çıkmış olmamıza rağmen hala organize suç örgütleri listesinde, sıralamasında dünya 14.sü ve Avrupa birincisiyiz. Organize suç örgütleri, bunların içine kimler giriyor, neler giriyor bilmiyorum ama sadece Ayhan Bora Kaplan'ın değil, Sedat Peker'in açıklamaları hepsi unutuldu. Biri daha var da Sezgin ne? Korkmaz mı?
Sezgin Baran Korkmaz mı diyorsunuz?
Sezgin Korkmaz, Amerika'da yargılanan eleman. Onun da ne iddiaları oldu? İşte siyaset, kara para, çökme, yargı, emniyet, iş adamı, siyasetçi işbirliği. Yani onun için ben zerre kadar şaşırmıyorum. Bunun da nedeni Türkiye'de tabii bir gecede olmadı bu. 10-15 sene içinde oldu. Belediyelerden tutun iş dünyasına kadar, spor kulüplerine kadar. Yargı biz iktidara yakın bir isimsek, isim tanıyorsak, yargı nasıl olsa bize dokunamaz. Hakikaten de dokunulduğunu görmüyoruz. Sembolik, göstermelik bir iki gözaltından sonra hiç konu kapanıyor, gidiyor işte. Göstermelik bir gözaltı oluyor. Ondan sonra tutuksuz yargılama oluyor. İşte spor dünyasının nelere karıştığını bir başka davada görüyorsunuz. Bankanın da adı geçiyor orada. Onun için Türkiye'de yani tuzun <laughs> leş gibi koktuğu günleri yaşıyoruz. Tünelin ucunda da ışık yok maalesef.
Tünelin ucunda.
Değil.
Cem Bey, siz neye bağlıyorsunuz? Yani toplumda sorunu teşhis eden çok büyük bir kitle var. Çoğu vatandaşların çok büyük bölümü. Ama erken seçim isteyen, sorunları siyasetin çözebileceğine inananlarla aradaki makas. Bunu siz neye bağlıyorsunuz?
Şimdi ondan önce şunu söyleyeyim. Türkiye'yi yöneten zihniyetin sözlerinden bir alıntı yapayım. Bir siyasi parti veya bir siyasetçi o partinin içinde diyor ki siyasi etik, siyasi ahlak yasası çıkarmamız lazım. Türkiye'yi yöneten zat da diyor ki öyle bir yasa çıkarırsak ilçe başkanı bulamayız siyasete diyor. Ben daha ne diyeyim? Siyasi ahlak yasası çıkarmamız lazıma verilen cevap, bunu yaparsak partiye ilçe başkanı bulamayız. Zihniyet bu. Onun için tuz kokmuş, çürümüşlük nereden ele alsanız. Şimdi Mehmet Ali Bey araştırmacı. Ben geçen gün bir anket gördüm. Doğruysa şöyle sorulmuş. En güvendiğiniz kurumlar arasında egemen ne diyor orada, adalet mülkün temelidir <laughs> denilen kuruma güven %1.4, %1.4, yani 200 sokaktaki 200 insandan 197'si ben yargıya güvenmiyorum, adalete güvenmiyorum diyor.
En aşağılar.
Daha ne olsun? Orada şeyin de koskocaman salonunda bakın duruyor, gösteriyorsunuz. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir denilen kuruma güven %10. <laughs> %100 kişinin 90'ı sokaktaki adamın Türkiye bir seçtiği adamlara güvenmiyor ya. Seçtiği adamların <laughs> oluşturduğu meclise güvenmiyor. Yüksek seçim, hani erken seçim, erken seçim. Ben erken seçim, ana muhalefetin baş şeyi olsam, lideri olsam ben de korkarım erken seçim istemeye. Yargıya güven yok, meclise güven yok. Yüksek Seçim Kurulu'na güven 100 kişinin 3,5'u güveniyor. Düşünebiliyor musunuz? Yüksek Seçim Kurulu da yüksek yargı mensuplarından oluşuyor. Şimdi <laughs> nereden tutsanız elinize. Yani diyorsunuz ki aslında konuştuğumuz konu Türkiye'ye İtalya'da olduğu gibi bir temiz eller operasyonu lazım. Temiz elleri yapmak için temiz el lazım. O nerede? Onu bana gösterin, hadi arkasından gidelim. Temiz el nerede? Ama Türk millet
Yani o hep söylenen bir yürekli savcı çıksa filan, onun çok uzağındayız diyorsunuz.
arada çıkıyor, onu da bacağından asıyorlar. Orayı da sağlama almışlar. Adam <laughs> hakim şey verdi ya, dilekçe verdi Yüksek Seçim Kurulu'na. Üçüncü kez aday olamaz, anayasa ihlalidir diye şey yaptılar. Meslekten attılar adamı. Ara sıra böyle çıkanlar oluyor ama öyle bir köşeleri kapmışlar ki düşünebiliyor musunuz? Hakimler Savcılar Kurulu'nun başı bir siyasi parti genel başkanının tek başına bir gecede atadığı Adalet Bakanı.
Adalet Bakanı. Bir siyasi parti genel başkanı Adalet Bakanı'nı atıyor. O da hakim savcıların özlük haklarıyla ilgilenen kurumun başkanı oluyor. Gösterdiğiniz meclis başkanı işte. O da partizan, tarafsız olması gerekirken ne kadar partizan olduğunu biliyoruz. Onun için yani ben de sokaktaki adam olarak siyaset kurumuna nasıl güveneyim? Ne katakulliler dönüyor arkada, ne pazarlıklar dönüyor bilmiyorum ki. Kafamda bin tane tilki dolaşıyor, sorular oluyor ama cevabını bulamıyorum.
O cevaplar bölümüne geçmeden önce bir virgül koyalım lütfen Sayın Toker. 30 saniyelik çok kısa bir reklam aramız var.
Tabii.
Dönüşte. Evet Sayın Toker, yani adalet yerlerde, ekonomi yerlerde ama bu sorunları siyaset çözecek diyenlerle bu sorunları tespit edenler arasındaki makası konuşuyorduk. Yanıtları anlatıyordunuz siz. Buyurunuz.
Tabii yani adalet yerlerde olduğu için zaten ekonomi yerlerde. Düşünün biz ne yaptık? 3 tane referandum yaptık. Cumhurbaşkanı halk seçsin referandumu yaptık. 12 Eylül daha birkaç gün önce 2010 referandumunda hukuk devleti olacaktık. Yargı bağımsızlığı gelecekti. Yani o zaman şunu söyleyenler kısmen haklıydı. Yargı Türkiye'nin bu çok partili dönemde ne zaman bağımsız oldu onu ben de sorgularım ama şunu kesinlikle biliyorum. AKP döneminde hiçbir zaman olmadığı kadar da yürütmeye bağlı değildi. Bilhassa 2010 referandumundan sonra tamamen yürütmeye bağlandı yargı. Onun bedelini ödüyoruz. Ondan sonra en hazini 16 Nisan 2017 referandumu yeni rejime şaibeli bir şekilde geçtik. 2,5 milyon mühürsüz pusula falan. Ondan sonra da ekonomide işte duvara tosladık. Çünkü güven kalmadı hiçbir şekilde. Buradan çıkışı bilen varsa o bana <laughs> anlatsın. Yani ben sadece bir şey söyleyeyim. Bakın, Türkiye 2018 Ocağı'ndan beri özgür olmayan ülkeler statüsünde. Özgür olmayan, tarihinde ilk defa özgür olmayan ülkeler statüsündeki ülkelere bakıyorsun. Kimler bunlar? İşte Orta Doğu diktatörlüklerini bir kenara koyuyorsunuz. Onlar da zaten işte seçim meçim yapılıyor. Ama kimler var bize yakın? Putin rejimi var, Rusya var, Aliyev rejimi var, Azerbaycan var, Sisi rejimi var, Mısır var, Maduro rejimi var, Venezuela var. Aa, orada da bakıyorsunuz. Ya meclisler var, partiler. Mısır'da 100'e yakın parti var biliyor musunuz?
İran'da 100'e yakın siyasi parti var, biliyor musunuz? 60-70 tane siyasi parti var. 4 senede bir seçim oluyor falan. Maduro yaptı geçenlerde seçimi. Hepsinin muhalefetteki bir lider şeyi var, bir muhalif isim var onlara karşı çıkan.
Ve mutlaka neredeyse tamamına da bir yargısal taciz var.
Putin'e, Aliyev'e.
Tüm rakiplerine bu tip ülkelerde.
<laughs> Şimdi oraya geliyorum. Muhalifler içeride. Navalny işte hapiste hayatını kaybetti. Azerbaycan'da bir muhalif içeride. Hepsinin gerekçesi var. Hepsinin kanuna uygun, hukuka değil, kanuna uygun gerekçesi var niye hapiste olduklarına dair. Ve biz İmamoğlu'ndan bahsediyoruz, biliyor musunuz?
Evet.
<laughs> Gelecek siyasi yasa. Maduro'nun rakibi de.
Yani ve
Evet.
Türkiye'deki rejime yakın her ülkede, işte Mısır örneğini verdiniz, Venezuela örneğini verdiniz, Rusya, hepsinde yaşanan manzaralar bunlar.
Evet. Manzara var çünkü hepsi özgür olmayan ülkeler.
Rakibinizi yargı taciziyle etkisizleştirin, elimine edin. Bu denenen ne yazık ki bu tip ülkelerde.
Bitti. Onun için o kategorideyiz zaten. Şimdi Agit geliyor, bizim şeyleri kontrol ediyor, seçimleri gözlemciler gönderiyor. Siz bir tane son zamanla, son dönemlerde şeyde dahil, referandumda dahil, hür, özgür, adil, demokratik bir seçim yapılmıştır raporu gördünüz mü Agit'ten?
Hayır.
Hayır. Basın özgürlüğü yoksa zaten kimse özgür değildir o ülkede. Bakıyorsunuz bu kategorideki ülkelerde ifade özgürlüğü anayasasında var mı? Var. Bal damlıyor hepsinde. Ama ifade özgürlüğü uygulanıyor mu? Hayır. Gösteri yürüyüş özgürlüğü var mı? Var. Anayasasında var. Uygulanıyor mu? Sıkıyorsa uygula diyor. <laughs> Devlet memuru bizim il başkanına söyledi.
Evet.
<laughs> Hadi sıkıyorsa çık da dedi, gösteri yürüyüş yap göreyim dedi. Yani onun için bu statüye düştükten sonra maalesef bu girdaptan ekonomik olarak da siyasi olarak da adalet anlamında da çıkış çok zor.
Çıkış zor. Orada da böyle bir...
Yaşar Bey bir dakika bana ödünç vakit verebilir mi?
Tabii buyurun.
Çok özür diliyorum, sağ olsun.
Buyurun.
Mehmet Ali Bey'in dediği çok doğru bir şey var. Rüzgar var, muhalefet yelken açamıyor, yelkeni yok. Yani söylediği şeyleri somutlaştırmak isterim. Bakın siyasette parti değil bir itimat, güven veren bir lider lazım. Mesela bir şey var, klişe oldu artık. Merkez sağda büyük bir boşluk var. İsterseniz 10 tane merkez sağ parti kurun. Ama başına halka güven verecek bir lider oturtmadığınız zaman hiç işte dedi, o boşluk dolmuyor.
O boşluk dolmaz.
Şimdi Özgür Özel daha yolun başında, bakın güven veriyor mu vermiyor mu? Örneklerle konuşayım. Aklına geleni söylüyor. Danışıyor mu danışmıyor mu onu da bilmiyorum. Hani Şam'a gidiyordu. Hadi gitsene.
Hani Gazze'ye gidiyordu? Hadi gitsene. Hani anayasaya saygı mitingi yapıyordu, dev miting yapıyordu. Ne oldu? Işıkları yakıp söndürme kampanyası başlatıyordu. Bir gün sürdü mü? Sürmedi. Bunları alt alta yazdığınız zaman sokaktaki adam olarak ben de ya bu adama güveneyim mi güvenmeyeyim mi? Boyuna sallıyor. Kılıçdaroğlu'nun sonunu da o getirdi seçimden önce. Herkese 15 bin lira veriyordu emeklilere. İnanıldı mı? İnanılmadı. Depremzedelere bedava konut veriyordu. İnanıldı mı? İnanılmadı. 400 küsür milyarın her kuruşunu Türkiye'ye geri getirecekti. İnanıldı mı? Hayır, inanılmadı. Yani güvenilir siyasetçi, parti enflasyonu var ama güvenilir siyasetçi, peşinden gidilecek siyasetçi yokluğu var Türkiye'de.
Evet.
Ben keşke Özgür Özel doğru adımla ilerleseydi siyasi genel başkanlığı aldıktan sonra şu güveni nerede? Şimdi bakın benim CHP'ye oy verebilmem için ama helal olsun adam adaleti böyle yönetecek, ekonomiyi böyle yönetecek, eğitimi böyle yönetecek. Hadi gölge kabinesinden bana bir tane isim söyleyin Allah aşkına ya.
Ben hepsini sayabilirim de. <laughs>
Sayarsınız da <laughs> niye ismi saymakla bitmiyor ki.
Ama şimdi
Sokaktaki adam bilip de evet bu adam gerçekten Adalet Bakanı olacak düzgün bir adam. Bu adama eğitim teslim edilir. Bunlara ekonomi teslim edilir. Tutarlı şeyler söylüyorlar. Bir program ortaya koyuyorlar diyebiliyor muyuz?
Cem Toker hem iki itiraz sesi, hem bu itirazları Erdoğan'ın bu ülkeye yeni anayasa şart, bizim de öncelikli gündemimiz budur, sivil bir anayasa yapacağız sözü neden susturamıyor? Ne dersiniz?
Çünkü gerçekten aklı başında insanlar şu soruyu soruyor. AKP'de yeni anayasa martavalı anlatan, masalı anlatan siyasetçilere, buna Erdoğan da dahil. Mevcut anayasayla hangi özgürlük alanını genişletemiyorsun? Hangi madde mani oluyor? Somut konuş, somut. Yani neyi istiyorsun da yapamıyorsun. Çünkü mevcut anayasada, bakın Bengü Hanım, ben internete girdim. Sovyetler Anayasası'nın da İngilizcesi var. Saddam Anayasası'nın da İngilizcesi var. Az önce de söyledim. İnanmayacaksınız, Kuzey Kore'nin de bir anayasası var ve onun da başlangıç maddelerinden bir tanesi mesela Kuzey Kore dünyanın en ceberut devleti. Hiçbir özgürlük yok ama orada diyor ki, mealen çeviriyorum, şey şeklinde çevirebilirsiniz.
Egemenlik kayıtsız şartsız Kore halkınındır. Yani dünyada her anayasadan bal damlıyor. Böyle canınızı okuyacağız diyen anayasa falan yok. Milletin özgürlüğünü elinden alacağız, hakkını hukukuna saygı göstermeyeceğiz var. Sovyetlerde de o neler var. Bugün Putin Rusyası'nın anayasasında da her türlü özgürlük var. Yani üstünü kapatsanız ama bu Hollanda anayasası mı, İsveç anayasası mı falan dersin. Sonra bakıyorsunuz, Putin Rusyası'nın anayasasıymış. Onun için somut konuşmak lazım. Bugünkü anayasayı, bu darbe anayasası dedikleri zaten 177 maddenin kaçı, 143'ü değişmiş, 34'ü kalmış. Bugünkü anayasayı özgürlüklere inanan, bireysel hak ve özgürlüklere kalben inanan, bir hukuk devletine inanan, adaletin önemine inanan bir zihniyete verin. Bugünkü anayasayla yarından itibaren Türkiye'yi bir cennet gibi yönetmeye başlar. Vatandaşa umut da verir. Siz gazetecisiniz, basın özgürlüğü var mı? Var. Sansür yasağı var mı? Var. İfade özgürlüğü var mı? Var mevcut anayasada. Din, inanç özgürlüğü var mı? Toplantı gösteri özgürlüğü var mı? Hukuk devleti var mı? Yargı bağımsızlığı var mı? Hepsi var. Neyini değiştireceksin? Somut konuş. Ama öte yandan bir de şu var. Bir kutlu davaları var bunların. Bu yaşamlarında mı o kutlu davayı sonlandırmak, oraya varmak istiyorlar? Yoksa bir sonraki nesle altyapıyı mı hazırlıyorlar, onu bilmiyorum. Ama mevcut anayasayı, Hollanda anayasasını bunlara verin. Hollanda'yı da cehenneme çevirirler. Mesele anayasada yazılan hak ve özgürlükleri ona uygun bir zihniyetle, özgürlükçü zihniyetle bir iktidar uygulamaya koyuyor mu? Ona bakarım. Bir meclis kanunlar yapıyor mu? Adalete saygılı, hukuka saygılı, özgürlükleri koruyan, devletten vatandaşı koruyan yasalar yapıyor mu? Ona bakarım. Her şeyden önemlisi bu mevcut anayasaya göre yapılmış kanunlara karşı vatandaşı koruyan bir yargı var mı? Öyle özgürlükçü, adil bir gözlükle yorumlayan bir bağımsız yargı var mı? Ona bakarım. Onun dışında anayasada illa bir şey değişecekse ben bir liberal demokrat olarak şunun değişmesini görürüm. Çünkü bu bir çelişki.
Mesela atıyorum maddeyi, 30. maddede verdiği en temel özgürlüğü 70. maddede bir bahaneyle alıyor. Milli güvenlik diyor, gelenek görenek diyor, aileyi korumak diyor, gençliği korumak diyor. Aa, bir bakıyorsunuz burada verdiğini orada alıyor. 40'ta verdiğini 80. maddede alıyor. Ondan sonra da bak diyor, anayasaya göre hareket ediyorum. Bu yasakları anayasaya göre yapıyorum. Onun için ben Erdoğan somut konuşsun. Bana iki tane, fazla değil, bir tane örnek versin ya. Ben bu millete şu özgürlüğü vermek istiyorum ama bana anayasanın şu maddesi mani oluyor. Onun için ben bunu tamamen cambaza bak. Dediğiniz gibi bakın az önce çok güzel bir şey dediniz. Gündeme adaletsizlik, hukuksuzluk, ekonomi, fakirlik, sefalet, enflasyon, özgürlük ihlalleri, seçilmiş bir milletvekilinin hala hapiste olması, bunlar konuşulmasın diye tipik AKP metodu. Cambaza bak. Gündemi de işte burada da top şeye geliyor. Ana muhalefet partisine geliyor. Gündemi değiştirebilmesi için o kadar çok imkan ve konu var ki elinde. Eskiden olduğu gibi şey de değil, yani yetenekleri de çok, imkanları, kaynakları da çok ana muhalefet partisinin. Bugün sadece İstanbul, Ankara, İzmir'i alsanız kazandığı diğer belediyelerin panolarını, üst geçitlerini, billboardlarını, ilçe başkanlıklarını, algıyı o kadar güzel yönetebilir ki sokaktaki adama görsellerle.
Evet.
Ya elinde ya bu iktidar kadar ana muhalefete al beni bunlarla vur diye diyecek kadar gündem veren bir başka parti yoktur herhalde. Bunları kullanması lazım ana muhalefet.
Şimdi cambaza bak dediniz ya, cambaza bak diyorlar anayasayla. Ama o cambaza da onların istediği gibi bakılmasını engelleyecek bir şey olarak görebiliriz bu Yapıcıoğlu'nun son çıkışını, değil mi? Çünkü evet, günler sonra tepki verdiler. Evet, o tepkiler benzeri başka krizlerde başka aktörlere verecekleri tepkinin yanında çok daha yumuşatılmış, törpülenmiş alt perdedendi. Ama yine de itiraz ettiler.
Tabii.
Sayın Kulat, Hüda...
Bir deli kuyuya taş atarmış, 40 akıllı hadi onu çıkarmak için uğraşıyor.
Buyurun.
Kullandıkları metot bu.
Evet.
Kendi söylemeye çekindiklerini marjinallere söyleterek bunu gündeme oturtuyor. Bakın marjinal bir site var. Şimdi de 2-3 yorum da gördüm. Hatta daha fazla 20-30 arasam bulurum sosyal medyada. Hafta sonu Cuma'ya alınsın diyor.
Evet.
Bunları söyletiyorlar.
Suriyeliler.
Almış bile.
Suriyeliler mi? O misvak diye bir şey var.
Onlar almış bile.
Evet. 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 Evet.
Şimdi sevgili Nesrin Nas, ANAP eski Genel Başkanı, o da izliyor yayınımızı. Bir not gönderdi, şöyle diyor: HDP muhafazakar değerlerden uzak seküler bir yapı. Kürt Özgürlük Hareketi falan bir takım dini duyarlılıklardan uzak siyasi parti diyerek onun karşısına Hüdapar'ı parlatıyor diyor Süleyman Soylu. Bir takım dini duyarlılıklardan uzak siyasi parti. Cem Bey, katılır mısınız?
Katılırım tabii.
Yani Hüdapar'ın bu rejim içindeki görevi bölgede muhafazakar bir seçmen tabanı oluşturmak, işte HDP'den oy alması, AKP'ye eli varmayan ama muhafazakar seçmenin oraya gitmesi, orada böyle bir proje yürütmek mi? O yüzden mi MHP kan kusup kızılcık şerbeti içer ama o eli bırakmaz
Evet, söylenene katılıyorum. Hüdapar tamamen bölgesel bir parti. Yani Türkiye'nin Güneydoğu'nun bazı illeri dışında Türkiye genelinde bir varlığı olmayan bir parti. Ama HDP öyle değil. HDP büyük kentlerde, İzmir'de, İstanbul'da, Mersin, Adana gibi yerlerde varlığı olan bir parti, ağırlığı olan bir parti. Onun için iktidar partisi de Güneydoğu'da HDP'ye karşı, yani 90'larda 80'lerde PKK'ya karşı Hizbullah, 2020'lerde de HDP'ye karşı Hüdapar'ı kullanmaya çalışan bir olguya Süleyman Soylu devlet haklı diyor.
diyor. Evet. Şimdi buyurun, pardon, devam edin.
O da tabii. Yok, yani söyleyeceğim buydu.
Söylemiştiniz, tamam.
Devlet haklı, parti haklı, devlet haklı oldu Yaşar Bey'in dediği gibi. Çünkü artık Türkiye'yi bir parti devleti yönetiyor.
Parti devleti.
O da AKP tabii.
Ya bu mümkün değil.
Şimdi Cem Toker bir video gönderdi. Biraz önce de ben onu açmaya çalışıyordum. Sesi girdi yayına. Elif, hazır mı o video? Tamam. Sesini de dinleyeceğiz ama Mehmet Metiner'in bir anayasa tartışmasındaki açıklamasını göndermiş Sayın Toker. Bir dinleyelim.
Onun için biz yeni bir anayasa yapalım diyoruz.
Bunun anayasayla alakası yok.
Yükü de değiştirelim. Yeni bir yük.
Yeni bir yok.
Bir dakika sabırlı ol. Özgürlükçü sivil bir anayasa. Tamam mı?
Siz.
Siz tabii biz.
AK Parti.
Biz. Bu ülkede demokrasiyi biz getirdik.
Eğri cetvelle düz çizgi çizilmez lafını duydunuz mu?
Biz. Aynen. Kim getirdi?
Eğri cetvelle düz çizgi çizilmez lafını duydunuz mu?
Anlatayım. Serdar kardeşim sen de 2 dakikanı ver.
Bu kardeşimize de AK Parti'nin kurucusu ilçe başkan yardımcılığını
Evet. Müziğin kusuruna bakmayın. Çünkü sosyal medyadan aldık bu görüntüyü. Onlar böyle müzik koyuyorlar ya altına. Sayın Toker, o zaman böyle çok acayip bir çelişki. Bu ne zamanki yayın?
Valla sanırım şeyden sonra 2019'da İstanbul'u Ankara'yı kaybettikten sonra işte o yenilginin üstünü örtmek için falan filan yine cambaza bak. O zamanlardan beri var bu yeni anayasa, özgürlükçü sivil.
O zaman 2019'da toplumun yeni bir anayasaya ihtiyacı vardı. Onların deyimiyle sivil demokratik bir anayasaya.
Metiner'e göre öyleydi. Şimdi yok ama gündem.
Şimdi aynı Mehmet Metiner'e göre öyle bir gündem yok, öyle mi?
Onun için zaten rejiye de gönderdim, bunu hatırlattım. Şimdi bakın, ben AKP'li olsam Metiner gibi, efendim Şamil Tayyar gibi, Metin Külünk çatlak sesler çıkarıyor AKP'de. Evet. Dikkat ederseniz o gündemde yok şu anda. Yani reisin has bir adamı olsam ben de böyle mırın kırın çatlak ses çıkarmaya başlarım. Neden? Hadi 2010 reis, sana ne istiyorsan veriyoruz. Kanun diyorsun kanun, kararname, yani ferman yetkisi istiyorsun ferman yetkisi. Başkanlık sistemi dediğin başkanlık sistemi. Bütçe diyorsun sınırsız harcama. Hesap vermeden. Yani ne istediysen verdik ama 2019'da en güçlü kalelerimiz İstanbul, Ankara'yı kaybettik. Hadi onu hazmettik. 2024'e geldik. Daha beter kaybettik. Diğer kalelerimizi de kaybettik. Ben de olsam sorgulamaya ama yüzüne ama arkasından arkadaşlarla bunu sorgulamaya başlarım. Bence Mehmet Metiner de onun için pozisyon değiştirdi. Her yenilgiden sonra bir de dikkat ederseniz bunlar dışarıda kalan isimleri. Kapının önüne koyulmuş isimler. Bülent Arınç da öyle.
O zaman tekrar girmek için öyle mi?
Ara sıra çat. Ya tabii sarayda bakın Soylu'yla kapıştı Mehmet Metiner.
Evet.
Ardından şeyle kapışmadı mı? Bülent Arınç'la kapıştı.
Gerçi Soylu ile kapışmak bir dönem AKP'de böyle mübahtı.
Evet öyleydi.
Soylu'nun son dönemlerinde.
Ama demek istediğim, bakın şimdi bazı AKP'liler de şeyi düşünüyor. Erdoğan sonrasını düşünüyor.
Evet.
Erdoğan sonrası ne olacağını düşünüyor. Dışarıda kalıp kalmayacağını düşünüyor. Partinin ayakta kalıp kalmayacağını düşünüyor. Bir kötü haber daha vereyim ben size. Erdoğan'ın hikayesi bitti Türk milletine anlatacak. Hikaye kalmadı Erdoğan'da.
Yok efendim Ay'a gidiyoruz, araba yapıyoruz, uçak yapıyoruz. Efendim 2023 hedefleri 25 bin dolar gelir, 500 milyar dolar ihracat, millet kahveleri, millet kıraathaneleri, bedava çay, otlarda yuvarlanma falan. Dikkat edin, 31 Mart'ta Erdoğan ne vaat edebildi Türk milletine? Aday bulamadı ya. İstanbul'a, Ankara'ya aday bulamadı. Aynı adamları oraya deniyor, buraya deniyor. Bir tane jokeri vardı, Binali Yıldırım. Onu İzmir'de denedi, İstanbul'da denedi, orada denedi, burada. Yok, yok, adam bulamıyor.
Evet.
Onun için Erdoğan siyaseten en zor günlerini yaşıyor bence. Ekonominin sorumlusu benim ben diyen adama bu videoyu oynatması lazım CHP'nin.
Şimdi bir de oğlu var, ben ekonomistim diyen. <laughs>
Sormayın, bir de o ekonomi. Onun için az önce ilk bölümde dedim ki hiçbir iktidar partisi dünyada bildiğim kadarıyla, siyaseti takip edebildiğim kadarıyla muhalefet partisine bu kadar malzeme vermez.
Evet.
Şimdi zamanı. Ve bir programda şunu söylemiştim. Onu da az önce dedim ki partiden çok lidere ihtiyaç var. Özgür Özel'in merkez sağa da hitap ederek bu liderliği ele geçirmesi için bir fırsat var.
Evet. Peki.
Silkele Süleyman düşecekler, Tonton Özal, kurtar bizi baba sloganlarını toplumda Özgür Özel için duymuyoruz. Hiçbir siyasetçi, muhalif siyasetçi için duymuyoruz. Çünkü o güveni veren, o karizmayı yaratan, o heyecanı veren bir siyasetçi ne sağda var ne solda var. Özgür Özel keşke bu boşluğu doldursa diye düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkür ederim katıldığınız için, yorumlarınız için.
Rica ederim efendim.
Sayın Kulat, Sayın Toker, Sayın Yaşar Aydın, çok sağ olun, ayağınıza sağlık. Bu günlük bize ayrılan süre sona erdi. Yarın 17'de yeniden birlikteyiz. Biz bugünkü programı Elif Özge Yalçın'la birlikte hazırladık. Yarın görüşmek üzere. Bizden sonra Ekrem Açıkel'de hafta sonu Halk Ana Haber var. İyi akşamlar.